Powermix sıva makinesinin mikser motorlarındaki redüktörlerde sentetik yağ ve özel keçe kullanılmaktadır. Bu Powermix motorlarını düşük sıcaklarda donmaya ve yüksek sıcaklarda ısınmaya karşı korur. Keçe ise yağ sızıntılarını engeller. Motor altındaki bahsettiğim özel keçe ısınmaya karşı oluşabilecek sızıntıları engeller. Kabin arka kısmında olur. Powermix sıva makinelerinin makine şasisi robot kaynak ile adeta bir iplik gibi hatasız bir şekilde kaynatılmaktadır. Gördüğünüz şekilde insan kaynaklı üretim hatalarını en aza indirmek için robot kaynak kullanılmıştır. Powermix sıva makinelerinin tekerlerinde takoz destek bulunmaktadır. Gösterdiğim şekil destek takozları. Bu şekilde makine şasisi daha stabil ve ağır yüklere dayanıklı hale gelmektedir. Tekerde oluşan ağırlıkla sağa sola yatma, yırtılma olmasın diye takozlarımız kullanılmıştır. Powermix sıva makinesinde saf kauçuktan yapılma uzun ömürlü tekerler kullanılmaktadır. Gördüğünüz şekil kauçuğumuz, herhangi bir yırtılma, çatlama olmaz. Powermix sıva makinesinin eleğinde dayanıklılığın arttırılması için kalın saç kullanılmıştır. Sık dokulu elek araları gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kaynatılmıştır. Ayrıca malzemenin dökülmemesini önlemek için eleğin yanlarına toz koruma sacları dahil edilmiştir. Güzel bir şekilde. Powermix sıva makinesinin kovan sabitleme kolu galvaniz olup el ile kolayca kavranabilmesi için kauçukla kaplanmıştır. Powermix sıva makineleri yüksek teknoloji endüstriyel toz boya fırınlarında yüksek kalite toz boya kullanarak boyanmaktadır. Gördüğünüz şekil makine şasisinde herhangi bir boya akıntısı, toz kalma hiçbir şey göremezsiniz. Cam gibi. Powermix sıva makinelerinin su tesisatlarında komple paslanmaz sarı malzeme kullanılmıştır. Tork marka solenoid valve, Alman malı Tiwal basınç düşürücü görüyorsunuz. Ayrıyetten Brockmann su basınç düşürücü. Powermix sıva makinelerinin elektrik panelinde Eaton marka faz koruma rölesi kullanılmaktadır. Panelde kullanılan diğer tüm cihazlar ve butonlarda Eaton markadır. Bükük makine prizimiz ise İtalyan marka Schneider. Panel ana şalterimizde ise Chrysler Alman marka ana şalter kullanılmıştır. Makinamızda ayrıca uzaktan kontrol için özel bir bağlantı soketi kullanılmaktadır.
Elektrik panelindeki tüm butonlar toza, kir ve alçıya karşı silikon kapaklarla korunmaktadır. Silikon butonlar. Flowmetre vanamız on bir tur hassas ayarlı şekilde monte edilmiştir. Powermix sıva makinenin harç hortumları yirmi sekiz milim çaptadır. Bu şekilde hortumdan daha fazla malzeme çıkışı sağlanmakta, motorlara ve karıştırıcılara binen basınç azalmaktadır. Powermix sıva makinelerinde Avrupa Birliği standartlarına uygun beş P yani beş hatlı kablo kullanılmaktadır. Powermix sıva makinenin hava kompresörlerinde kompresörlerin çalınmasını veya taşıma esnasında düşmesini engellemek için galvaniz kitleme kolu bulunmaktadır. Powermix sıva makinenin sıva tabancalarında sağlam ve uzun ömürlü alüminyum boru kullanmaktadır. Ayrıca sıvı hortumuna alüminyum döner başlık ile bağlanmaktadır. Powermix sıva makinelerinde yüksek kaliteli Alman malı Harbi tornavida bulunmaktadır. Ayrıca her makinenin içinde yine ücretsiz olarak karıştırıcılar, kırıcılar, temizlik topları, contalar ve filtreler verilmektedir. Powermix sıva makinelerini Avrupa standartlarına uygun olarak test edilmekte ve sertifikalandırılmaktadır. Her makine içinde kullanım kılavuzu, elektrik paneli, şeması ve test raporu bulunmaktadır. Powermix sıva makineleri tüm Türkiye ve dünya çapında bakım ve yedek parça hizmeti sunan servis ve bayilik ağı bulunmaktadır. Tüm bu saydığımız yüksek kalitesi ve teknolojik özellikleriyle Powermix profesyonel sıva ustalarının birinci tercih ve Türkiye'nin en çok satan hazır sıva makinesidir.